Müziği neden durdurdum? Birkaç şey söylemek istiyorum. Ben burada bir kadın olarak, sizler burada, bütün kadınlara sesleniyorum şu an. Erkekler de dinlemeli tabii. Ne kadar özgürce burada eğleniyoruz, değil mi?
Evet.
İki kadın çok vahşice öldürüldü. Allah belalarını versin.
Versin.
Şimdi ben bu konuşmayı sahneye çıkmadan önce dedim ki nerede konuşsam? Çünkü biliyorsunuz artık herkes linçleniyor ya. Şovun başında konuşsan sorun, sonunda konuşsan sorun. Düşündüm düşündüm nerede konuşsam diye. Şimdi şöyle karar verdim. Ben yıllar önce sıfır toleransı çıkardığımda benim klibim ceza yedi. Çok erotik diye. Çok erotik diye bir klip neden ceza yer, değil mi? Ve ben o zaman da yine bu şarkıdan önce konuşmuştum. Ve hep konuştum. Hayatımda da hep seçtiğim şarkılar kadınları güçlü gösteren şarkılardır. Hep böyle bir insan oldum. Hep de böyle olmaya devam edeceğim. İnanın alkış istemiyorum şu an. O kadar onun için konuşmuyorum ki sadece ya biz ne yaşıyoruz ya? Biz ne yaşıyoruz? Yani biz kadınlar rahatlıkla arabamızla yürüyemeyecek miyiz? Dün akşam bir kız arkadaşımla, Revna burada, bir arkadaşımızdaydık. Çok güzel bir akşam geçirdik. Sonra çıktık, arabaya doğru yürüyoruz. Ve biz korktuk. Ya arabaya yürümek bile bizleri korkutuyorsa demek ki bu ülkede çok acil bir şeyler değişmeli. Biz bunun için yalvarmak zorunda mıyız? Yalvarmak mı zorundayız?
Hayır.
Yani biz korkarak mı yürüyeceğiz sokaklarda? O yüzden umarım bizi duyuyordur devlet. Çünkü bunu bizler yapamayız. Devlet bize sahip çıkmalı. Kadınlarımıza, çocuklarımıza, hayvanlarımıza. Ben bu konuda hiçbir zaman susmayacağım. Siz de susmayın. Sosyal medya çok güçlü bir yer. Hepimiz oradan isyanımızı edelim, susmayalım. Çünkü bu inanın hiç ama hiç normal bir şey değil bu yaşadığımız bir şey. Tamam, dünya kötü bir yer olabilir. Her yerde kötü şeyler oluyor. Ama bu hiç normal değil ya. Bu hiç normal değil. Sizleri çok seviyorum. Bu son şarkıda sıfır toleransla bütün bu Sokaklarda gezen, aslında içeride olması gereken katillere sıfır tolerans diyelim hepimiz hep beraber. Bu sapıklar, sapıklar dışarıda geziyorlar. Onlar inşallah en kısa zamanda. Ben şunu istiyorum ya, bizleri dinleyin, biz kadınları dinleyin. Bizim başımıza bir şey geliyorsa ve biz bir şikayette bulunuyorsak bizi dinleyin. Bu çocuk bir sene önce bir video paylaşmış, seni öldüreceğim diye. Bizi koruyun. Kızlarımızı, kadınlarımızı koruyun, çocuklarımızı koruyun. Bu bizim hakkımız. Başka da bir şey demek istemiyorum. Bunun için alkış hiç istemiyorum. Sıradaki parçayı sadece birlikte söyleyelim ve sıfır tolerans diyelim. Çünkü biz susarsak herkes susar. Sizi seviyorum. Let's go.